Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Benim adım Deniz. Skywars'un ikinci bölümüyle herkese tekrardan merhaba. Bugün daha pro oynayacağız. Neden mi? Çünkü tam bakış açı... Aa, berbat, tamam tamam. Biz pro oynamayacağız. Şöyle oynayalım. Ya aynen yüz. Şuna bak. Uh. doksan beşte oynayacağım o zaman. Umarım güzel bir oyun diyorum. Ve aşağı atlıyorum. Çok iyi zamanlama yaptım aşağı atlıyorum derken. Her neyse, şunları alalım. Onlar gereksizdi zaten. Güzel, baştan demir set çıkardım. Hı, tamam. İyi, adalar çok yakın olmasa da yakın. Adamları adamları öldüreceğim, basacağım. Yani ölene <laughs> kadar her şeyi yapacağım adamlar. Adamlara. Konuşamadım. Hadi. Az kaldı. Güzel. Bak bunu öldürdük. Tam oldu. Şimdi çıkalım yukarı. At şunları. Tamam. İki tane şunlardan alalım. Bir de lav alalım. Belki. Aa, bir de blok. Blok çok lazım. Şundan. Güzel. Hmm. Benim adama gelen var mı? Benim adama gelen varsa öldürürüm. Cidden. Ee, taş kılıç yapalım. Bundan kurtul. Ortaya. Yok. Şuradaki adam beni düşürür. Yok olma. <laughs> Diyecektim de artık beni kimse düşüremez. Düşürecek bir kişi vardı, o da nerede bilmediğim için ortaya gideceğim. O demir kılıç. Rakip güçlü. Gerçekten de güçlü bir rakip. <clears throat> E, bayağı F P S alıyorum ya. iki yüz elli F P S alıyorum. Aha şimdi üç yüz oldu. Neyse.
Hadi ya dayan ya. Bu yok yetmedi mi? Ben ağaç mı keseceğim? Ama ya olmaz ki. Al. Al. G G. Evet. Bir altmış dörtlük. <laughs> Üzgünüm arkadaşlar. Ben videoda takım olamam eğer o bir Türkse diye söyledim yalnız şimdi bunu. Ee, yani videoda olmaz. Affedersin. Videoda olmaz yani. Hayır, videoda yapamam. Ee, ama bak ben bu adamı öldüreceğim. M M G Minecraft Gamer on iki galiba isminin tamamını okumaya çalışırsak Minecraft Gamer olabilir on iki. Minecraft Gamer on iki. Oyun bizde yani, kazandık. Aynen bu kadar. Kazandım. Kazandım, kazandım. Kazandım. Evet, kazandık. <laughs> Çok iyi. Muhteşem. Hadi bir daha girelim. Ne kadar şeyim var benim? Snowman Kit, Archer Kit, Spy Kit, Spy Kit, bundan, bundan, bundan. Tamam o zaman ben Archer alayım. <laughs> Güzel çünkü ah tamam giy giy giy. Güzel.
Elma blok. Elmayı blok olarak gördüm ve elmayı koyacaktım. F P S sorunum yok. Hu hu ye. Ama düşme sorunum var. Her neyse arkadaşlar. Evet. Bir önceki bölüm gibi iki el atıp oyunu, yani videoyu kapatıyordum. Ve evet, iki elde attık. Birini kazandım, birini de kaybettim. Olsun. Yine de bu videoyu atacağım. Ee, beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Ekranda çıkan patlamadan da korkmayın. Evet, ekranda çıkan patlama buydu.